Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni gelecek olan bir silah var. Ondan bahsedeceğim size. Ayrıyeten arkadaşlar bedava UC ile alakalı size bir duyuru geçeceğim. Tabi bu bedava UC olayı biraz da sizin ilginize bağlı arkadaşlar. Ne kadar çok ilgi gösterirseniz o kadar çok olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ondan önce bir iki sorumuz var. Onları bir yanıtlayalım. Ondan sonra hemen geçelim. Merhabalar, alırsan sevinirim. Yeni gelen süper katliam etkinliği listede görünüyor fakat yükleniyor diyor. Öylece kalıyor. Sıkıntı ne olabilir veya sıkıntı bilen arkadaşlar yorum yaparsa sevinirim demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şuraya gelirsek süper katliama girdiğimde bende geliyor. Burada kalıyor büyük ihtimal senin dediğin anladığım kadarıyla. Bunu yapması bu arada bayağı kolaymış arkadaşlar. Çok rahat puan kasabiliyorsunuz buradan. Bunun hani sıkıntısını yaşayıp da çözenler varsa yorumlara yazsınlar. Çünkü bende öyle bir problem yok. Sonra bitki tehdidi modu geri gelme ihtimali var mı? Ya bazı modlar geri geliyor arkadaşlar da bitki tehdidi hani gelirse bile mutasyona uğrayıp gelir. <laughs> Yani onları biliyorsunuz. Sadece bir runik aynı geldi gibi ama antik gizem mesela çok böyle değişik geldi. Abi soru bonus yarışması neden açılmıyor? VPN yaptım, İsrail olmuyor 59 gün diyor. Şimdi senin ülken neresiyse değiştirmişsin daha önceden, ondan sonra işte şu an 59 günün kalmış, değiştiremiyorsun. 59 gün sonra değiştirebilirsin ancak. Mesela Türkiye'dir. Daha önceden başka bir yer yapmışsındır. Sürekli böyle ülke değişiklikleri yaptığınızda tabii her değişiklikte arkadaşlar size zaman veriyor. Belli bir süre veriyor. Böyle zırt pırt değiştirmeyin diye. Ondan dolayı 59 günü beklemen gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim yeni silahlı olan meseleye. Ondan sonra UC konusunu geçeceğim, duyuruyu. Tabii size biraz daha şeyinize bağlı UC kısmı. Şöyle bir göstereyim. Böyle bir silah geliyor arkadaşlar. Bu silah bana göre 7.62 mermi alıyor ama sanki böyle UMP ile arkadaşlar M4'ün karışımı gibi bir silah. Küçük ama yani. Böyle değişik bir görüntüsü var. Böyle yakın mesafe kısmına da göstereyim. Yakından da bu şekilde gözüküyor silahımız. Şöyle bir hemen ufak bir de nasıl olduğunu da şöyle bir hemen görelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Hani sıkarken dediğim gibi böyle ortada bir ses çıkıyor yani. M4 ile UMP'nin böyle hafifleştirilmiş hali gibi. Bir şarjöre bir araba atlamıyor herhalde. 40 mermi alıyor maksimum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle biraz daha hafif gibi duruyor ama 7.62.
Ama herhalde şu 7.62 silahlarda en hafif hasarı veren silah olacak gibi gözüküyor bana göre. Bunun ismini bilenler var mı ya? <laughs> Bilenler varsa yazsınlar yorumlara. Şimdi yeni gelecek olan silahımız şu an tabii Çin PUBG'de arkadaşlar. Oranın betasında. İlk önce bize tabii keskin nişancının gelmesi lazım. Bu güncellemede keskin nişancıyı bekliyoruz. Bu arada o keskin nişancıda arkadaşlar arka arkaya 3 arabanın lastiğini tek mermide patlatabiliyorsunuz. Kanalda da videosu var en güçlü mermi diye. Şimdi geçelim UC kısmına arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şöyle bir hemen ben bir hesap makinesi açıyorum. Çarpı 3 desek tamam. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 1980 UC vereceğim bedava. Bugünkü videomuzda. Peki ne zaman açıklanacak arkadaşlar? Yarın, bugün bunu sabah atıyorum bu videoyu arkadaşlar. Yarın akşam, yani bugün ne? Pazartesi. Salı akşamı Discord adresimizin duyurular kısmında. Yani Discord açıklamada var. Discord'a geldiğinizde abi nerede demenize, bana soru sormanıza gerek yok. Discord adresimizin duyurular kısmında oluyor arkadaşlar. Orada salı akşamı paylaşıyoruz. Paylaşılan arkadaşın ismi orada 3-4 gün duruyor gençler. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra artık kaldırıyoruz. Yani 3-4 gün sonra hala gelmezse. Gelirse zaten hemen UC'sini gönderiyoruz arkadaşlar. Tabi olay şu. 1980 UC'yi kazanabilmeniz için yorumlar kısmına oyun isminiz ve oyun ID'nizi yazmanız gerekiyor. 1. 2. Kanala abone olmanız lazım. Kanala abone değilseniz. 3. Arkadaşlar bu videoyu hiç olmazsa böyle sonuna kadar izleyin ve paylaşın. Neden biliyor musunuz? Şimdi 1980 UC veriyoruz. Yine bedava UC uygulaması açıklama kısmında olacak. Onu da söyleyeyim. Oradan da yine uygulamayı kullanabilirsiniz. 1980 UC veriyoruz ama eğer mesela diyelim izlenmeler 20.000 30.000 olursa minimum arkadaşlar izlenmelerimiz videolarda. Mesela bu videoda da öyle diyelim. Mesela bu videoda 20.000 olsun minimum yarına kadar. 20.000 olursa arkadaşlar o 1980 bir dahaki hemen belki birkaç gün sonra yine bir çekiliş yapacağız. Olacak 5000 UC. Anlatabiliyor muyum? Benim hedefimde kafamda böyle bir 50.000 UC'ye kadar gitmek var. Bir kişiye verebilmek için arkadaşlar. Yani siz ne kadar ilgi gösterirseniz videolara hem UC miktarı artacak hem de bir şekilde UC kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Elimden geldiğince size vermeye çalışacağım UC'leri. Evet, videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi videoyu uzun izleyin. Videoyu paylaşın arkadaşlar. Kanala abone olun. Videolarımızda minimum 20.000 izlenmenin altında kalmadığı sürece arkadaşlar miktar artacak. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Drop'a biri gidiyor.
Oy düştü. Göremiyorum ki ottan ağaçtan.
Arkadaş.
Abi sola dikkat etsene sen. Sol 3 kat diye falan.
Şu evde adam mı var bana mı?
Abi buraya gel.
Geliyor. Donma bilgisayar, donma şey telefon ne bilgisayarı ya. Oy kafayı yiyeceğim.
Gel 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 gel. Abi herkes buraya gelecek. Gel şu köşeyi al. Gösterme kendini. Köşeyi al. Sol köşeyi al. Sol. Bekle abi.
Tamam.
Sağdan bakıyorum gelen yok gibi. Sağdakini düşürdük. Aa, önümdeki kulübe. Sağa doğru gidiyor. Evet. Bir kişi sağa gidiyor şu an.
Hı hı. Ben sola bakayım, solda kimse yok.
Sağı kesiyorum şu an.
Ben sola bakayım.
Ha, gördüm. Uy!
Uş.
Çok kötü düştü. Var ya, gerçekten çok kötü düştü.
Adam geliyor soldan bir kişi.
Kaldıracak.
Bu ara iki kişi geliyor Hüseyin.
Sol mu? Tamam.
Aynen.
Sağdaki abi Allah. Tamam, dikkat et. Dikkat et.
Ağaç arkası.
Tam gösterme hemen. Hangi ağaç?
Önümde bir ağaç vardı. Şu an sağa sola. Ha. Şu binadan geliyor, şu binadan.
Bir saniye.
Doğru. Şurayı, şu binanın oradan gelecek.
Bir saniye abi. Benim düşürdüğümü kaldırdı mı acaba? Kaldırdı. Ha, geliyor abi. Bir düştü sağ önümdeki. O da gitti. Sağ kaldı.
Bir kişi geldi.
Sağdaki o büyük. O da gaza gitti.
O da geçmiş olsun.
Güzel. Arkadaşını vurduydum. Büyük ihtimal o diye tahmin ediyorum. Neyse.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.